Merhaba, bugün sizlerle beraber okumada anlamanın en önemli noktası olan ön okuma dediğimiz ya da fragman tekniği dediğimiz tekniği inceleyeceğiz. Şimdi bir insan bir kitabı okurken bildiğiniz gibi bir süre sonra aklınızda kalmıyor, uykunuz geliyor, odağınız dağılıyor gibi birçok sebepten dolayı siz okumaktan bıkabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Zaten kitap okumaya başlamak bile zorlu bir süreç. Bu süreci takip etmeniz için de bazı teknikleri kullanıyor olmamız lazım. Öncelikle beynin yapısını ve fiziksel süreci bir tanıyalım. Şimdi bilişsel süreç dediğimiz ve fiziksel süreç dediğimiz iki farklı süreçten bahsediyoruz. Nedir bunlar? Mesela bir kitap okurken bilişsel olarak zihniniz efor sarf ediyor. Ya da koştuğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Fiziksel olarak efor sarf ediyorsunuz. Yani koştuğunuz zaman daha çok yeni şey düşünmeye vaktiniz vardır. Ya da kitap okuduğunuz zamansa daha böyle kafanız buradadır. Bir de ne var? Hem fiziksel hem bilişsel aktivitelerin olduğu şeyler. Mesela bir futbol oynamak. Hem fiziksel olarak efor sarf ediyorsunuz hem de arkadaşıma nereden pas atayım, şutu nereye vurayım şeklinde farklı şekilde düşünebiliyorsunuz. O yüzden bu aktiviteleri yaparken vücudunuzda nasıl hiçbiri durmak bilmiyor. Yani ne yapıyoruz? Ben duştayken hiç düşünmeden gün geçirebiliyor muyum? Sürekli aklıma yeni fikirler geliyor. Beynin içerisinden günde yetmiş bin düşünce geçiyor. O zaman ben bu düşünceleri aktif bir şekilde yönetebilirsem verim elde edebilirim. Okurken ne yapıyoruz? Belirli bir kelime hızında ilerliyoruz. Dakikada yüz elli kelime, iki yüz kelime. E böyle olunca da sizin orada oluşan boşluklarda da anlam odak kayıplarınız başlıyor. İşte biz sizlerle beraber bu anlam odak kaybını azaltacak bazı çalışmalar yapacağız. Ve bahsetmiş olduğum ön okuma çalışması da bunlardan ilki. Bir kitap aldık. Şu an elimde Tesla Edison kitabını görüyorsunuz. Akıl Savaşları diye bir kitap var. Şimdi ne yapıyoruz? İşte ön kapağına bakıyoruz, arka kapağına bakıyoruz diyebilirsiniz ama asıl olay burada kitabın içine bakmak. Şimdi kitabı açtım. Sayfa on altı diyor mesela, giriş diyor. Bu kitabı yazmamızın nedenleri diyor. Ben bir kitap okurken öncelikle testereyi bilemek dediğimiz bir tabir var. Stephen Covey'in Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabında da bundan bahsediyor. Sen kör bir testereyle işe başlarsan o ağacı kesmeye çalıştır. Ama öncesinde testereyi bileyip sonrasında kesersen işte o zaman çok daha iyi bir şekilde kesebilirsin. O zaman ben okuyacağım şeyde de öncelikle testereyi bilemem lazım. Yani zihninizi keskinleştirmeniz lazım. Ben kitabı okuyacağım. Açtım kitabı. Diyor ki giriş. Bu kitabı yazmamızın nedenleri diyor. Ben bir kitabı okurken öncelikle ne okuyacağımı bilmem lazım. Yani bu sadece bu kitabı yazmamızın nedenleri ya da kitabın başlığı Thomas Edison ve Tesla değil. Burada nelerle karşılaşacağımı bilmek. Yani şuna bakıyorum. Thomas Edison'dan bahsediyor, elektrik ışığından bahsediyor gibi gözüme çarpan birkaç tane kelime işaretlemeye çalışıyorum. Peki neye göre işaretleyeceğim, neleri tercih edeceğim ondan bahsedelim. Mesela ben burada işaretlemeyi yaparken gözüme çarpan özel isim, tarih, sayı, sıfat gibi kelimeleri işaretleyeceğim ama kitaba baktığımız zaman kitap iki yüz yetmiş sayfa. E ben iki yüz yetmiş sayfada her bir sayfada iki üç tane işaretleyemeyeceğime göre kendime küçük hedefler belirliyorum. Çünkü beynin yapısı gereği yedi sekiz kelimeden fazlasını aklında tutamaz. Bunun için ne yapabilirim mesela? İlk bölüm burası ya, bu kitabı yazmamızın nedenleri diyor. Buraya yazıyorum. Yazma nedeni. Çok özür diliyorum yazımın çirkin olmasından dolayı. Şimdi yazma nedenleri kısmında bakıyorum.
Gördüğünüz gibi on altıncı sayfada başlıyor kitap ve bu bölüm yirmi ikinci sayfada bitiyor. Ben bu beş sayfa üzerinden anahtar kelimeler işaretleyeceğim. Gözüme çarpan kelimeler. Thomas Edison, bin sekiz yüz doksanlar, ruh telefonu, sonra bakıyorum endüstriyalizm çağı, bakayım başka gözüme çarpan bir şey var mı? Akımlar Savaşı. Bakın beş tane kelime belirledim. Ben bu kelimeleri şimdi kenara yazıyorum. Thomas Edison, ruh çağı, endüstriyalizm, bin sekiz yüz doksan. Bakın burada gördüğüm kelimeleri buraya yazdım. Peki neden? Çünkü ben eğer daha okumadan önce neleri gördüğümle alakalı bazı şeyler yazarsam, akıl savaşları da vardı bu arada. Bak aklıma sonradan geliyor gördüğünüz gibi. Beyin biraz sonra okuyacağı şeyle alakalı bilgi birikimini kullanmaya başlıyor. Yani bir merak duygusu oluşturuyor. Şimdi şu devreye girmiş oluyor. Ben direkt okuduğum zaman önce beyin zaten bir beş dakika toparlanamıyor. Ne okuyacak, neyden bahsediyor. Ama şu anda aa, endüstri çağı, bin sekiz yüz doksanlar, akıl savaşları, işte o zamanlar aklın yeni devreye girdiği, bak bugün de yapay zeka savaşları var gibi bir merak duygusuyla okumaya başlıyorum. Bu sizin okuduğunuzu anlama oranında en az yüzde yetmiş katkı sağlıyor. Peki Mehmet niye beş altı kelime yazıyoruz, dört beş kelime yazıyoruz da yirmi kelime yazmıyoruz? Adımız gibi bildiğimiz bir liste üzerinden bile on kelimeyi, yirmi kelimeyi aklımızda tutmaya çalıştığımız zaman zaten tutamıyoruz. O yüzden burası bizim odaklanma ve konsantrasyon yerimiz olacağı için bunu dört beş kelimeyle sınırlı tutuyoruz ya da yedi sekiz kelimeyle maksimumda. Ve bunu yaparken kitabın üzerinde de işaretleyebilirsiniz. Bazı insanlar kitabın üzerinde işaretlemeyi sevmediği için bir kağıt kalem alarak buraya da yazabilir. Peki ben bunu işaretlediğim zaman şunu yapıyorum. Bu kitabı yazmamızın nedenleri neler? Thomas Edison, Ruh Çağı, Endüstriyalizm, bin sekiz yüz doksan ve Akıl Savaşları. Bunların arasında ne gibi bağlantı var? Şu an zihnimde bir tane boş bir A dört oluştu. Bu A dördün üzerine Edison'ı, bin sekiz yüz doksanı, akıl savaşlarını, endüstriyalizmi yazdım, yerleştirdim. İşte bunu yaptıktan sonra beyin diyor ki ben biraz sonra şuradan başlayacağım ve şuraya gideceğim. Orada bir yol çiziyor kendisine ve bu çizdiği yol üzerinden okumaya başlıyor. Okurken neyle karşılaşıyorum? Mesela diyelim ki başladık okumaya. Okurken geldim ben okumaya başladım. Bakın burada neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben aslında orada endüstrinin başladığından bahsettiğini düşünüyordum ama burada bambaşka bir şeyden bahsediyormuş. Ya da biraz sonra okurken endüstriyalizm derken neyden bahsettiğini görmüş oluyorum. Ve buna biz deneyimleyerek öğrenme diyoruz. Beynin öğrenme süreçleri farklı farklıdır. Görerek öğrenme, okuyarak öğrenme, Dinleyerek öğrenme, uygulayarak öğrenme ve deneyimleyerek öğrenme. Deneyimleyerek öğrendiği zaman beyin şunu diyor. Aa, o konu bu değilmiş, buymuş diyor. Yani sizin aynı, hani çocuklara ne yapıyoruz? Uygulama yaptırıyoruz değil mi? İşte Lego'yu takmasıyla Lego'nun nasıl takılacağını duyması arasında fark var. Siz zihninizde normalde başka bir şey görürken okuduğunuz zaman bambaşka bir şey çıktığı zaman beyin diyor ki aslında o olay o değil buydu diyor. Ve bir deneyimleme gerçekleştiği için hayal ettiği şeyden başka bir şeyle yer değiştirdiği için işte akılda kalıcılık orada devreye giriyor. Yani okuduğunuzun aklınızda kalmasıyla alakalı sizin yöntem değiştirmeniz lazım. Okuma işlemi görsel bir eylemdir. Bir görsel eylemken biz bunu ne yapıyoruz? İç seslendirmeli işitsele dönüştürüyoruz. Aslında yüzeysel olarak bakıldığında, yani ben ağzımı oynatıyorum ama siz bunu içinizden yapıyorsunuz. E işitsel yaptığınız için de ne oluyor? Kelimeler liste liste birikiyor. Yani diyorsunuz ki aslında yüzeysel olarak bakıldığında Edison'un diye kelimeler birikiyor ve yirmi, otuz, elli kelime, hatta sayfanın yarısına geldikten sonra hiçbir şey akılda kalmıyor. İşte o yüzden benim yapmam gereken şey öncelikle kelimeleri okurken teker teker okumak yerine görsel okumam. Çünkü görsel okuduğunuz zaman kelimeleri listelememiş oluyorsunuz. Az önce çizmiş olduğumuz o A dört vardı, anahtar kelimeleri yerleştirmiştik ya. Oralara okuduğunuz yerden senaryolar yerleştirmeye başlıyorsunuz. Okuduğunuz yerden görmüş olduğunuz bilgileri yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki de bu cümle cümle olmuyor. Sahne sahne oluyor. E siz sahne sahne bir şeyi görselleştirerek yerleştirdiğiniz zaman da akılda kalıcılığınız artıyor. O yüzden hızlı okuma önemlidir diyorum. Siz kelimeleri teker teker okuduğunuz zaman bu bir sizi yavaşlatıyor, bir de listeye dönüştürüyorsunuz. Ama siz eğer kurgu okuyorsanız bunu zaten yavaş yavaş yapmayı öğrenmişsinizdir. Hızlı okumayı öğrenmeden de bunu yapabilirsiniz. Ama burada hızlı okumayla beraber bunu çok daha hızlı bir şekilde adapte edebiliyor oluyorsunuz. Varacağımız nokta şu. Siz anahtar kelimeleri işaretlediğiniz zaman kaba taslak zihninizde bir alan oluşuyor. Ve sonrasında normal okumanızı yaparken o kaba taslak okuduğunuz ya da görselleştirdiğiniz yerleri bir metne dönüştürmüş oluyorsunuz. O yüzden de dört beş kelimeyi çıkardıktan sonra o sekiz sayfada on sayfada oralardaki boşlukları doldurmuş oluyorsunuz. Bunun aynısını anılarda da yapıyoruz. Dün yaptığınız bir anınız ya da geçen hafta yaptığınız bir anınız. Direkt çekmesi zordur. Ama anılarınızla, yani güçlü sinyaller oluşturduğunuz anılarınızla alakalı bir noktayı hatırlarsanız devamlılığını da hatırlayabiliyorsunuz. İşte okuduğunuzda da bunu yapıyorsunuz. Okuduğunuz bölgedeki anahtar kelimeleri yakaladığınız zaman devamlarını, detaylarını da geri çekebiliyorsunuz. Anahtar kelimeleri öncesinde çekmek çok önemli. Bir görsel dünya oluşturuyorsunuz. Çünkü bin sekiz yüz doksan bende bambaşka bir şey. Endüstriyelizm bende bambaşka bir şey çağrıştırırken sizde bambaşka bir şey. Thomas Edison kimisinde ampulü canlandırır, kimisinde başka bir şey canlandırır. Yani sizin duygularınıza hitap ediyor. Ve ben bunu okuduktan sonra da duygularla birleştirdiğim zaman görsel dünya oluştuğu için okuduğunuz zaman bilgilerin bütünleşmesi kalıyor. Bunun için de okumadan önce bu anahtar kelimeleri çekmeniz çok önemli.
Peki ben bunu romanda yapacak mıyım? Kişisel gelişim kitabında yapacak mıyım? Paragraf sorusunda yapacak mıyım? Bunları inceleyelim. Şimdi paragraf sorusunda bu işi çok daha hızlı yapıyoruz. Yani bir paragraf sorusunu gördüğümüz zaman bir veya iki kelimeye bakıp acaba biraz sonra okuyacağım paragraf neyden bahsediyor bunu görmeye çalışıyorum. Ya da bir romanı okurken bazen insanlar diyor ki ya ben bunu yaparsam spoiler vermiş olacak bu kitap hakkında bana. Bunu aslında bir filmin fragmanını izlemek gibi düşünün. Bir filmin sonuçta izlemeden önce kabataslak bir fikir sahibi oluyoruz. O yüzden de illa en son sayfasını açın ve son sayfayı okuyun demiyorum. Bölüm içerisinden birkaç tane kelime seçmeye çalışın. Bu sayede nelerle karşılaşacağınızı bilirsiniz diyorum. Ve özellikle de yönetim, iş, ekonomi kitaplarında kesinlikle ve kesinlikle yapmalısınız. İş kitaplarını okurken not almak çok önemli. Sizin notunuzun iskeleti olacak. Bu sayede de detayları hatırlamanız çok daha kolay olacak. O yüzden bir sonraki kitabınızı okumadan önce sizden ricam, eğer işaretleme yapıyorsanız kitabınızda kaleminizle bu kelimeleri işaretleyin. Eğer işaretlemiyorsanız da bir bölüm belirleyin. Bölüm üzerinden kelimeleri bir kenara not alın. İlk bölümü okuyun. İkinci bölüm için yine aynısını yapın. Üçüncü bölüm için yine aynısını yapın. Ve burada göreceksiniz bir sürü anahtar kelimeniz çıkmış olacak ve metin üzerinde bilgi sahibi olmanızı sağlayacak. Aynı zamanda da okuduklarınızı daha iyi hatırlarken okuma sürecinde de bir merak duygunuzun açığa çıktığını göreceksiniz. Okuma anlama becerinizi geliştirmekle alakalı yapmış olduğumuz bu serüven devam edecek. Hatta yakında hem yazarların hem de ünlü iş insanlarının hem de eğitimcilerin dahil olduğu çalışmalarla öğrenme sürecinde, paragraf sorularında, okuma anlamada ya da iş hayatında nasıl biz bu süreçleri daha iyi bir şekilde kullanabiliriz ve öğrenme sürecimizi optimum seviyeye çıkarabiliriz, bunları da öğreniyor olacağız. Sizler de sayfayı takip ederek ve aynı zamanda bu videoyu beğenerek bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Aynı zamanda abone olmayı da unutmayın.